Arkadaşlar merhabalar. Her bölüm bir karakteri öğretiyorum. Bu birinci bölüm. Ya Broker'i daha önce anlatmıştım ama belki izlemeyeniz vardır diye çekiyorum bu videoyu. Broker'de ilk olarak Q var. Q yeteneğimiz roket atıyor. Dur gösteriyorum. Bak direkt öldürüyor. 150 vuruyor. 150 vuruyor ama mesela duvara attın onu, bak 139 vurdu bu sefer de. Gördünüz mü? Tabi burada yetenekler yenileniyor ama normal oyunda, ranked oyunda ya da aynen normal oyun ya da ranked'de yenilenmez. Yenilenmiyor arkadaşlar. Diğer skillimiz ise şöyle smoke atıyor. Yani böyle bir alanı kapatmak için kullanabilirsiniz Broker'ı. Bak arkadaş görmedi bizi mesela. Bir tane daha skill gelsin. Bakın şimdi. Ya savunmada olursunuz ya da saldırıda. Ben bunlara dokunmayacağım artık. Bak buradan gelirsiniz mesela. Şuraya attınız onu. Bak adamlar sizi görmez buradan. Burada sizi görebilecek karakterler sayayım arkadaşlar. Jaguar'ın E'si. Jaguar'ın E'si her şeyi gösteriyor. Duvardan göstermiyor ama yetenek alıyor. Yeteneğin üstünde kaç kişi var onu gösteriyor size. Şöyle alanları kapatabilirsiniz arkadaşlar. Girişte çıkışta artık nereye isterseniz. T yeteneği ise şöyle Q şey atıyorsun. Buradaki baloncuklar çıkıyor, böyle boncuklar çıkıyor. Bu boncuklara yaklaştığın zaman bunlar patlıyor. Biri geçerse buradan göstereceğim ben size. Umarım biri geçer. Bak geçiyor biri. Bak gördünüz mü? 111 can gitti adamdan. Burada bomba kurmasaydı diyelim. Buraya smoke'la kapatırsınız ya da T atarsınız buraya. Tamam mı? T attınız ya, buraya da bir smoke gönderirsiniz. Bak site'de oynarsınız. Oradaki adamlar hala sarıyor bu arada bıraktığımız bombada. Gördünüz mü? Bak buradan geldiği zaman adam hani shift'le gelemez. Çünkü shift'le geldiği zaman buradan geçmek zorunda olduğu için bunlar patlayacaktır. <coughs> Yani buradan iki şekilde girebilir. Ya kısmet olur, şey olur, yani karakter olur. Q, T'ye bastığı zaman kısmet ışınlanıyor, başka boyut ışınlanıyor. Buralara geçebilir. Ama yine ses verir size. Ya da burayı yok eder. Burayı yok ettiği zaman zaten sıkacağı için info almış olursunuz. Ya da geçemez. Hiçbir şekilde geçemez. Yani her türlü infosunu alırsınız buradan.
Hep sen mi indireceğim beni?
My specialty.
Şerefsiz. Ya da ikinci ihtimal de böyle arkadaşlar. Şuraya smoke atarsın.
Enjoy some sulfur.
Şuraya da bir T yollarsın. Orayı tam gitmedi ama bir de buraya tutarsın arkadaşlar. Çünkü buradan adam gelebilir. Orada smoke var zaten. Anladınız mı? Bak buradan smoke var.
Let's cause a commotion.
Tek kişiyseniz diyorum bak. Oraya T attınız ya. Şuraya giremez. Mesela dur. Şu yeni T'ye gelsin. Bak onlar yok ediyorlar. Yok ettiği için de infosunu aldım ben mesela. Gene öldürdüm.
Market's open.
Bu da A site ya da B site, hatırlamıyorum tam olarak. Bu da aynı şekil ama burada geçiş var. Buradan geçiş var. Buraya da atarsınız geçişi. Tuttuğunuz bölgeye bağlı sonra. Mesela adamların buradan gelme ihtimali olduğu için burayı tutarsınız arkadaşlar.
Time for the
Oradan gelemez zaten. Şuraya T attık. Burada da smoke var. Geldiği zaman direkt sıkacağız. Şuraya da bir T attım.
more explosions, the merrier. Reloading.
Şuraya da bir smoke yolladık.
Enjoy some sulfur.
Bak site bizim artık. Site'a kimse giremez. Buradan girerse zaten bunları yok etmek zorunda olduğu için info verecek illa. Sen buraya tutarsın arkadaş. Buradan tutarsın dostum. Bak basit bir şekilde. Aa, buradan çıkar, aa, buradan çıkar. Buradan çıktığı için zaten seni solda göremez ya. Adam böyle ya şurada. Solunda seni göremeyeceği için
Skills recharge.
oradan çıkamaz. Ya çıkar ama info verir yani. İlla sesini duyarsın. Çünkü aşağı atladığı için sesi gelir. Ondan sonra diğer ihtimal de bu. Buraya atarsınız şeyi. Orayı zaten kendiniz tutarsınız. Bak şuradan zaten bomba attığınız için şuradan tutarsın kendini bunu.
About time.
Sağa sola göstermeden.
Clutch your cheeks.
Arkanı gösterebilirsin ama eğer arkadaşın buradan geleceği infosu varsa basitçe tutarsın orayı yani. Ama genelde site tutacak bir hero değil bu. Bu kuracaksın bombayı, bekleyeceksin, pusacaksın. Kafasında bir karakter.
Laying out some investments.
Bak geliyorlar buradan. Bak patlıyor, bak gördünüz mü? Bak 141 yedi.
Bang for my triple kill.
Bak öldü.
Sweet.
Gördünüz mü? Bombalar çok vuruyor. Hele buradaysan. Harbiden çok vuruyor. Bu bombalardan geçebilme ihtimali olan karakterler, yani hasar yemeden geçebilen karakterler Akson olabilir. Akson kayarak girdiği için bomba patlamadan şey oluyor.
Bomba patlamadan kaçabiliyor yani. Direkt kaydığı için buradan yani bu patlayana kadar o kaçmıştır yani sayda girmiş olur. Info vermeden yani sayda sokmuyor bu. Öyle yeteneği çok iyi mesela.
The more explosive,
Ya bunu yok edeceksin ya patlattıracaksın. Bak gördünüz mü nasıl patlıyor.
the market blows up in your face, you know? That's a kill.
Bak infosunu aldık mesela bunun. Çünkü buradaki bombalar patladı.
Smoke is
Şöyle attım mesela smoke, isterse girsin.
that's a kill.
Görmeden öldürdüm zaten onu.
Tutorial. Am I gonna annihilate you?
Şöyle arkadaşlar, karakter bu kadardı.
Seriously need more charges.
Yani anlatabilecek başka bir şey yok. Side tutarsınız ya da side'a dalmak için kullanırsınız karakteri. Bıçakla da kapıdan kapıya geçmek için kullanırsınız. Şöyle olur o da. Burada adam vardır, pusuyordur. Karşıya geçmek istiyorsunuz. Buradan direkt burada. Hop, direkt buraya geçtiniz, gördünüz mü? Nereye gitti lan o? Pikliyor mu o? Beni pikliyor. Ya da pikleyen vardır abi. Keskin nişancı olur, roket olur, bombacı olur, fark etmiyor. Buraya hop atladınız mı direkt karşıdasınız. Bak öldü geri zekalı.
Gotta love 'em.
Bak buradasınız falan diyelim. Direkt karşıya geçtiniz. Şöyle. Ya da ileri atlamak istiyorsunuz. Atladınız ileri. Bak adam pikliyor ya orada. Bak bak nerede pikliyor bak. Direkt karşıya geçtim, hiçbir şey yapamaz o bana. Ya oradan tutturması ya şans eseri olur. Ya da hile kullanıyordur. Başka şekilde tutturamaz o beni. Bak bu Spider'ın neyesi. Direkt bak geldi. Gelmeseydi gösterecektim. Anlatabileceklerim bu kadardı arkadaşlar. Broker için tabii ki de. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.